Arkadaşlar selamünaleyküm, merhabalar. Şimdi bir tane Vaneo'muz geldi. Bu Vaneo'nun akıbetini size bir anlatmak istiyorum. Videonun başlığından da anlayacağınız üzere bir yedi dizel otomatik Mercedes Vaneo. Ama konu ne biliyor musunuz? Adamın Çatalca'da V kayışı kopuyor. Adam Gazi Mahallesi'ne geliyor bu arabayla bu şekilde. Ve ben bu arabaya tek marş marş bastım. Arabada şu an su da eksik. O kadar söyleyeyim, bir hararetten boşaltmış büyük ihtimal. Araba tek marş çalışıyor arkadaşlar ve saat gibi çalışıyor. Tabii su olmadığı için şu an contayı yakmış mı yakmamış mı bunu kestiremiyorum. Ama bir yedi dizellerin ne kadar dayanıklı olduğunu, C D I'ların, Mercedes özellikle C D I motorlarının ne kadar dayanıklı olduğunu buradan anlamanız gerekiyor. Abi bu motorlar bir efsane ya. Gerçekten bir efsane. Şöyle bir göstereyim size. Arabanın V kayışını taktıramamış adam. Avrupa yakasından aldı getirdi. Dedim abi takarız. Bak görüyor musunuz? V kayışı yok. V kayışı yok. Bu arabaya daha önce motor açmışlar. Hep sıvı conta. E, yaptıkları işlemden dolayı da her yerinde yağ kaçağı var. E, bunu da bir söyleyelim. Araba sahibi dedi bunun dedi yağ kaçağını kesebilir miyiz? Bunu yağ kaçağını motoru indirmeden kesme şansınız yok arkadaşlar. Bu motoru indireceğiz. Motoru tekrardan dağıtacağız. Kullanılan sıvı conta yanlış. Bu arabada zaten işte karterindeydir, triger kapağındadır. Buralarda sıvı conta yok, şey yok, conta yok. Sıvı conta çekiyorsun ama sıvı contanın da çeşitleri var. Her sıvı contayı çektiğin zaman böyle her yerinden yağ geliyor, çarşamba pazarına dönüyor. Şimdi buradaki konuyu size anlatmak istiyorum. Bak burada bir ipnelik var. O nedir? Bak kayışı görüyor musunuz? Kayışın gergisi, avare gergi. Toplamda bak üçte ikisi iz var. Üçte hemen hemen birine yakın iz yok. İnce kayış takmışlar. Bu kayış tertibatında büyük bir ihtimal problem var. Kayışı e, inceltmişler. İncelttikleri için araba ses falan kesti. Şimdi biz ne yapacağız? Arabanın kendi orijinal kayışını takacağız. E, hatta onu da size şöyle bir göstereyim abi. Bak. Şimdi yeni kayışı açalım. Yeni kayışımızı açalım. Şunu, ışığımızı bir dakika bir ayarlıyoruz. Ortalık darmadağın. Bayrama çok az vakit kaldı. Yoğunuz. Bak kardeşim. Bak kayış gördün mü? Tam tamına bilyeye basıyor. Kendi ölçü, orijinal ölçülerine kayış. Ama altta izin yarısında iz yok. Bu da kayışın çalışmadığı anlamına geliyor bak. Gördün mü? Kayışı koydun mu tam bilyeye geliyor. Yani burada bir problem var. Bundan dolayı bu arkadaşlar kayışı inceltmişler. Şimdi biz ne yapacağız? Arabanın <laughs> güzel kardeşim, abim, canım abim. Aracın Hemen kayışını takıyorum. Suyunu tamamlıyorum. Bir çalıştırıyorum. Bir sesini soluğunu duyuyorum. Bir şey yoksa araba sahibini arıyoruz. Diyoruz ki abicim gel arabanı al. Ama bu arabanın yağını kesme şansımız yok. İsterse bakımın onarımını yaparız. Ön takımında problemler var. Sağında solunda ufak tefek problemler var. Ee, bunları hallederiz. Ama halletmeden önce biz kayışını takalım. Motor durumunu tam net inceleyelim. Allah vere de bir şey çıkmaya. Ondan sonrası araç sahibinin bileceği işler. Dediğim gibi yine söylüyorum. Bu Vaneo, ben Vaneo alacağım abi. Abi Vaneo'nun bakımlısı. Bak piyasada bu iki yüz kırk liralar, iki yüz elli lira Vaneo'lar alınmaz. Bu arabalar çöp. Bu arabalarla çok uğraşılmış arabalar. on tane usta parmak sokmuş. Özelden yazıyorsunuz, mesaj atıyorsunuz. Abi biz sevdik Vaneo alacağız. Ne alalım? Ver dört yüz dört yüz elli, ver beş yüz lira tertemiz, ağır bakım yapılmış bir makine al. Gidip de üç yüz liraya alıyor. La al, üç yüz liraya alacağın arabadan açık konuşayım ben sana. Zaten bakım defterini soracaksın. Buraya bana araba göstermeye geliyorlar. Arabaların çoğu çöp. Hepsinin yüz elli lira masrafı var. yüz lira masrafı var. Birinin otomatik şanzıman masrafı var. Biri manuel dağıtmış. Adamlar bakmaya bakmaya canını almışlar. Ondan sonra getirmişler. Abi biz bunu alacağız. Ben de diyorum abi bu araba alınmaz. Araç sahibi kızarıyor, morarıyor. Ya kızarıp moraracak bir şey yok kardeşim. Alınmaz. Biz yeri geliyor yaptığımız arabaları yürütemiyoruz. Sen arabanın bütün masrafını biriktirmişsin, biriktirmişsin, biriktirmişsin. Nereden tutarsak elimizde kalıyor. Bu sefer sen ne yapıyorsun? Alıyorsun o arabayı. E, Vaneo'dan daha kötüsü yok diyorsun. Bu her araba için böyle. Bakımsıza her markayı alırsan al, içinden geçer. Ama şunun üstündeki motor bugün Japon'un da içinden geçer. Bu kadar büyük konuşuyorum. otuz beş kilometre V kayışı yok. Araba suyu çevirmiyor. Adam Çatalca'dan Gazi Mahallesi'ne gelmiş. Sen bana kalkmışsın övüyorsun araba üç yüz altmış bin kilometrede. Yani şundan daha dayanıklı bir motor. Ya var tabii ki de var ama bu seride bu paraya bu kadar dayanıklı motor bulmak çok zor. Angarya masrafları yok ama arabanın bir onarım şeması var. Bu onarım şemasına göre bu arabayı yapman gerekiyor. Yaparsan binersin, yoksa o sana biner kardeşim. Bu kadar basit. Görüşmek üzere. Ben bir kayışını takacağım. İkinci video bir short olarak atarım son durumuyla alakalı. Bakalım ne oluyor ne bitiyor. Görüşmek üzere.